Shiba'nın fiyatı Ekim 2021'den beri gerçekleşmeyen ideal boğa koşusunu bir miktar tetikledi. Ancak bu boğa koşusunun oluşumu için, yani bu oluşumu onaylamak için günlük grafikte Shiba'nın fiyat hareketinin 0.0027 dolar veya biraz daha üzerinde kapanması gerekiyor. 2 hafta önce tanımlanan varsayımlar uzun bir girişi 0.0028 dolardan tetiklemişti ve yükselmeye devam etmişti. Shiba bu uzun kurulum için zararı durdurma seviyesinin 0.0024 dolar ve kar hedefinin 0.0040 dolar olduğunu düşünecek olursak 40 dolar olan orijinal kar hedefi büyük olasılıkla %10 ila %15 daha uzun kar hedefi getirebilir. Tabi burada Shiba'nın fiyatı teorik olarak bir kısa kurulum geçerliliğini koruyor. Giriş bölgesi olan 0.021 dolarlık bir satış durdurma emri, 0.025 dolarlık bir zararı durdurma ya da 0.10 dolarlık bir kar hedefi olacak diyebilirim. Mevcut grafik 0.0030 dolara hareket ederse kısa girişin geçersiz olacağını düşünüyorum. Bitcoin fiyat hareketi günlük desteğin devam ettiği ancak 48.000 dolar değer alanına karşı tekrarlanan direnç bölgesini gösteriyor. Bitcoin 48.000 dolarlık dirence yaklaştıkça yükseliş eğilimi daha olası hale geliyor. Bununla birlikte Bitcoin muhtemelen 48.000 dolar ile %62'lik Fibonacci düzeltmesi ve 46.000 dolar ile 49.000 dolar arasında bir sıçrama yapabileceğini düşünüyorum sevgili dostlarım. Shiba'nın yanı sıra Bitcoin fiyatının Perşembe ve Cuma günü düşüşe geçme girişimlerine rağmen yükselişini sürdürmeyi bekleniyor. Sizlere bu videoda bu bilgileri vermek isterim sevgili dostlarım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Umarım kripto para dünyasında çok güzel paralar kazanırsınız.